Biz Aslı ile evleniyoruz. Bunu açıkça söylüyorum çünkü onun benim hayatımdaki yeri tartışılmaz. Sevdiğim kadını kimseye bırakmam, kimsenin eline teslim etmem. Bu yüzden şimdi kimliğini çıkar, saklamaya çalışma. Sana çıkar dediysem bir sebebi var. Eğer beni kandırmaya kalkarsan, eğer bir oyun oynarsan bunun bedelini Araz öder. Anladın mı söylediklerimi? Ben böyle şeylerde taviz vermem. Kardeşimin yerini söyleyen kim varsa, kim bu işe bulaştıysa hepsini tek tek bulacak ve hak ettiği cezayı vereceksiniz. Talat'ı ikna edebileceğini düşünüyorsan dene. Çünkü o seni önemsiyor, bunu hepimiz biliyoruz. Üstelik sana aşık olmadığı da ortada. Buna rağmen hala bir ihtimal olduğunu sanıyorsan buyur, dene. Ama şunu bil, Aslı'yı o manyağın eline bırakmaktansa ölürüm daha iyi. Belki de ölmene gerek yoktur. Kim bilir? Peki, ne istiyorsun benden? Alkan, benimle evlenir misin? Herkes nerede bilmiyorum ama Meryem umurumda bile değil artık. Ne istiyorsa onu yapsın. Yeter ki sen gitme. Ne olur, yalvarıyorum, gitme. Biz konuşup anlaşmıştık. Araz'ın yerini bana söyleyenin sen olduğunu biliyorum. Ama eğer evlenirsek, karı koca olursak bu sır benimle birlikte mezara kadar gidecek. Bundan emin ol. Ve şimdi, sürpriz. Çarpıntı, yeni bölümüyle bu pazar Star'da ekrana geliyor. Ah!